Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Ege ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Sevdiğimiz bir markadan devam ediyoruz. Bir BMW ile beraberiz.
Evet. F10 520i.
Aslında kanalda daha önce bu modeli çekmiştik ama stoktu, zır stoktu.
Aynen, Burak'ın arabası vardı stok olarak.
Bugün yine her zamanki gibi stok değil.
Stok değil abi.
Zaten basıklıktan da ilk anlayacakları gibi yazılım da var gerçi.
Aynen. Yazılım var. Birkaç parça da var ekstra olarak.
Gidişi de tatmin edici, göstereceğiz zaten. Dışından başlayalım istersen.
Başlayabiliriz.
Stok aldın sen zaten.
Aynen, stok şekilde aldık bu arabayı. Ondan sonra dışını yapmaya başladık. Motoruna birkaç şey yaptık. Fren yaptık, stop yaptık derken sonuç bu hale geldi.
Dış komple şu an M aslında.
Aynen, dıştan şu an araba komple M paket. Tayvan Goodco marka M body kitimiz var. Ön tampon değişti. Marşpiyerleri değişti. Arka tampon değişti. 20 dışa dönük modelli bir jantımız var. Delikli spor fren disklerimiz var araçta.
Jantlar güzel olmuş ama.
Yani iki modeli var bu jantların. Bir içe dönük, bir dışa dönük olarak var. Ben dışa dönüğünü tercih ettim. F10'a daha fazla yakıştırıyorum.
Spacer var mı şu an?
Önde yok, arkada 1.6 olarak spacer mevcut. Önü sevmiyorum açıkçası.
Çamurlukları da açmadık zaten şu an. Orijinal.
Aynen, orijinal boyutta. Coilover'ımız var. Daha fazla araba düşebiliyor. Çok kalkmıyor, onu da söyleyeyim açıkçası.
Şu an aslında rahat rahat kasislerden de geçebiliyoruz.
Ya şu an rolling, cadde modu, her türlü modlarda rahat rahat kullanılıyor bu araba. Sıkıntı yaratmıyor yani günlük kullanımda.
Konfor da gayet iyi zaten.
Yani F10'un zaten konforunu kolay kolay bozamıyorsun. Araba zaten cüsseli bir araba, konfor odaklı bir araba. Yani kolay kolay bozulmuyor bunun konforu.
Sürüşte de gösterir zaten konforunu.
Aynen, zaten deneriz yani birlikte.
Arkaya doğru geçince istersen
Aynen, arkaya doğru geçelim. Arkada 1.6 spacer'larımız var.
yine çamurluklar orijinal. Bir oynama yok.
Aynen, yine çamurluklar orijinal. Herhangi bir sürtme yok vesaire yok. Arkada bu arabanın farklı olarak M performans stopları mevcut. Seven var, sevmeyen de var. Ben sevdiğim için taktım.
Güzel duruyor bence. Farklı duruyor.
Ya farklı oldu aynen. Yani F10'ları biliyorsun abi, standart 20 janta yere basıyorlar, devam ediyorlar. Ben öyle bir şey yapmak istemedim.
Bir de uyumlu olmuş. Araç da gri sonuçta.
Aynen, rengi de farklı olunca çok sırıtmadı. Ama atıyorum mesela beyaza taksaydık sırıtabilirdi bu arabada. Onun haricinde halk arasında 550 diye geçen difüzör ve egzoz uçları var.
Farklı farklı denedin sen zaten bunda.
Aynen, bir yerlisini taktık olmadı. OEM'ini taktık beğenmedik. Gittik en son orijinal olarak aldık.
Bu zaten cuk diye oturuyor.
Aynen, kara plaka var. Ben kara plakadan şaşmıyorum, seviyorum.
Güzel duruyor ama.
Yani farklı duruyor en azından, daha böyle yurt dışı işi kalıyor arabada.
Onun dışında genel olarak dışı bu şekilde.
Aynen, dışı bu şekilde. Zaten F10'u çok bozmaya gerek yok. Yani F10 ufak dokun.
Ufak dokunuşlarla yakışıklı hale geliyor.
Ya çok fazla bir şey yaptığın zaman çünkü bozuluyor bu araba.
Onun dışında arabanın yavaştan içine geçip hem performansını da test edebiliriz.
Tabii ki.
Motordan devam edelim istersen.
Araç N20 B16 diye geçiyor. 1.6 litre. Orijinali 170 beygir. 8 ileri zf şanzıman var araçta.
Genelde bir de böyle yurt dışından da takipçilerimiz var. Onları izleyince diyorlar 1600 cc niye 2 litre değil?
Onlar şaşıracak tabii. 1.6 araba mı olur?
Türkiye vergi politikası da hani vergilerden dolayı
Yani ya 2012 yılında F30'larda olduğu gibi bir de bunun 520i Li'leri var. Long'larında N20 B20 geldi. 2.0 184'lük.
2 litre olarak
2 litre olarak geldi. Vergiden dolayı zaten satılmadı. Bir de F30 mesela 200 tane geldiyse 520 olarak 50 tane geldi.
daha makul olsun diye.
Yani yok. Ondan sonra N20 B16'ya döndüler. Destroker makine var üstünde. Yani küçültülmüş. Daha kısa. Daha sıkıştırma oranı yüksek.
Biz ama aslında o kıvama da getirdik yine güç bakımından.
Tabii yani şu an aslında stok bir 530 dizelden, 528'den, belki böyle çok açılmamış yani hibrit turbo görmemiş bir 530 dizelin Stage 1'inden de hızlı şu an. Yani süre bazında konuşuyorum tabii ki.
Stok herhalde hiç kullanmadın değil mi? 170'lik olarak.
Ya stok bir tek log alırken kullandım bu arabayı. Kullanılmaz. Kesinlikle kullanılmaz yani, onu söyleyeyim. Abi çünkü kimse yok arabada.
Özellikle böyle
Kimse yok ve çok saçma yakıyor. Ya ben duyuyordum bu araba 13-14 litre yakıyor diyorlardı.
çünkü devamlı basıyorsun gitsin diye.
Abi sürekli basıyorsun gaza ve kimsenin olmaması da kötü bir şey. Yanlamıyor da, gitmiyor da. Ha ne yaparsın abi? 120 cruise yaparsın arabada. Cruise'da devam edersen gidiyor.
Belki bizim değil de daha üst yaş için. O zaten aramıyorsa.
Ya zaten F10 baktığın zaman belli bir kitlenin üstüne hitap ediyordu. Ta ki birazcık daha işler değişene kadar, o 20 jantlar, coil'ler gelene kadar arabaya. Ondan sonra bu hale geldi.
Bu videonun aslında özeti zaten bu olacak. Yani bu araba ne kadar bize böyle hitap ediyor, ne kadar eğlenceli.
Yani aslında konu o. Zaten stok olarak siz incelediniz Burak'ta.
Burak'la çekmişiz detaylı olarak.
Aynen aynı araba, değişen bir şey yok. İkisi de aynı dolulukta. O tabii ki daha eski olduğu için kilometresi daha düşüktü. Bu şu an 153 bine geldi.
Şu an Stage 1 Plus yazılım var herhalde üstünde.
Aynen Protuned'in Stage 1 Plus yazılım var arabada.
Kemal'e de buradan selamlar.
Aynen Kemal'e selam olsun. Yani süre olarak DBN'de 16-17 rahatlıkla alıyor bu araba. Tabii uçurumdan atmıyoruz arabayı, onu da söyleyeyim yani. Diğer arkadaşlar eksi 2.60'da falan süre alıyorlar. Öyle bir durum yok. Öyle bir süre alırsak daha da hızlı gelir.
Pompa yakıt zaten.
Pompa yakıt. Yakıtlı da bindim ben bu arabaya. Yani %10 koyduğum zamanlar oldu yakıtı.
Süre almadım ama yani. Süre alacak fırsatımız olmadı.
Pompa yakıta binmen zaten bu arabada rahat. Yani kimyacı gibi düşünmüyorsun.
Ya çok rahat abi, kimyacı değilsin, hiçbir şeye uğraşmıyorsun. Öbür türlü mesela %10 koyduğun bile tribe sokuyor insanı. Ya fazla mı döktük?
Kaç litre benzin alayım ona ekleyeyim.
Tabii canım, buradan gizli sekme var ya bunlarda. <laughs> Şase yazıyorsun, giriyorsun.
Deponun doluluğunu iş yapıyorsun.
Bakıyorsun 30 litre var. Aa diyor 9'a 1 koyarız. Gerek yok abi, F10'u biliyorsun yani. Çok mantığı yok.
Onun dışında şu an aslında mekanik güçlendirme olarak sadece downpipe var herhalde. Bu setup'ı da güçlendirmek için.
Ya setup'ta şöyle bir şey var. Downpipe var. Ortada spor susturucusu var. Sonda varex var egzoz olarak. Boru çapı 70'lik geliyor. 70 düz. Onun haricinde dediğim gibi Stage 1 Plus yazılım var. Gene Protunet Kemal'in yaptığı şanzıman yazılımı var ZF'in.
Patlatıyor vites geçişlerinde.
Patlatıyor. Bir de ekstra biz burble yaptırdık arabaya. Eco ve Comfort'ta herhangi bir patlama yok. Spor ve Sport Plus'ta çatışma başlıyor. Yani bayağı patlatıyor.
Bayağı bir geliyor hatta.
Çok önermiyorum bunu. Şehir içinde yapılmaz. Otobanla gazlarken keyfine yapılabilir.
Hiç düz bir setup yaptınız mı egzozda?
Egzozu düz yapmadım. N20'ler çok bağırıyor. Mesela F30'um vardı önceden.
Evet, onu diyecektim.
N13'tü. O mesela komple dümdüzdü. O bile çok sıkıntıydı. Yani çok bağırıyor araba.
Bir gösterebiliriz istersen.
Yani
Vites düşünce çat pat başlıyor çünkü.
Burble alıyorum o zaman. Arkada neler oluyor?
Ki bir de biz şu an arabanın içindeyiz. Dışında olsak
Ya yalıtımı da kötü değil yani.
darbuka gibi.
Aynen. Vites geçişleri zaten atıyor. Eğim de var.
Coil'den memnunsun ama şu an değil mi?
Coil'den memnunum.
Yol tutuşu olarak da
Rahat yani, beni bozmuyor. Yokuş yukarı yani gayet tatminkar gidiyor.
gidişi keyifli.
Gidiyor gidiyor yani, sıkıntısı yok. Konfortu alalım, patlatmasın.
Bir cooler ihtiyacı var mı sence şu anki bu setup'ta?
Ya bu setup'ta olsa iyi olur. Yani olsa iyi olur ama dediğim gibi illa şart değil yani, ben şart görmüyorum. Zaten sürekli gazladığımız değil bir yani.
Bir de şey var herhalde, N20'nin aftermarket parçası ülkemizde çok da bulunmuyor.
N20, B20, F30 olarak baktığın zaman aftermarket'i var bunların. Yani atıyorum Cayenne filtresi var, cooler'ı var. Cooler da dediğim gibi 1, 2, 3, 4'ün cooler'ları hepsine birbirine uyuyor. İş F10'a döndüğü zaman F10'larda olmuyor bu iş.
Biraz yetim kalıyorsun.
Aynen, yetim kalıyorsun. Yani bulduğun parçalar da bir tık pahalı oluyor bunlarda.
O yüzden almadık şu an için. Ha, devam edersek binmeye, illa koşacağız dersek dediğim gibi yani bir cooler bir DV alıp devam edilir.
Hibrit turbo da olmuyor galiba bu turboda.
Hibrit turbo abi, bunların turbosu çift dönüyor, yani ters dönüyor. Öyle bir muhabbet var. Hibrit yapalım dedim. Ya hibrit yaparsın da hem turbo balans tutmuyor, kırılıyor.
Hı?
Bir de şimdi F10'u satmaya kalktın. Adam bagajı açacak, medkit'i bir görecek orada.
<laughs> Midesi bulanacak orada.
Ya abi diyecek ben almam bunu. Ben gideyim diyecek. Yani algı düşüyor direkt. Ha, yurt dışında zaten adamlar 5.50, 5.35 koşturuyor.
Ya da direkt M5 alıyor.
Ya da direkt M5 alıyor. Yani medkit'e gerek duymuyor.
Onun dışında şu an başka bir mekanik upgrade yok herhalde, değil mi?
Upgrade olarak yok ya. Yani filtre var bir tek. Cayenne kutu içi kapalı var. Yani o da zaten çok gerekli değil, açık söyleyeyim. Yani olsun mu olsun aynen.
Olsun olsun.
Var mı var diye taktık.
Z4 ile de herhalde aynı şey, değil mi?
Aynen Z4 ile aynı olması lazım. Tam kodlarını hatırlamıyorum. Ama atıyorum bizim N13'ümüz var. Onun filtresi buna uyuyor, öyle bir durum yok. Uymuyor yani arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Şanzıman bayağı kemikli atıyor ama.
Evet evet. Vuruyor ya.
Ki burası bayağı rüzgarlı.
Şu an bayağı rüzgar var.
Gidiş keyifli ama.
Gidiyor ya. Yani tatminkar. Üzmüyor. Hele mesela stoğunu kullanan buna binerse M5 bir anda araba. Diyor ne oldu, nereye geldik?
Bir de birisi hani böyle arkadan selektör atınca bu kadar gideceğini beklemiyordur.
Üzmüyor ya. Ya kimse beklemiyor. Niye beklemiyor abi? Arabada şimdi baktığın zaman orijinal bir F10'dan başka bir şey yok. Arkada bir tek 550 kafalar var. Bir orada bir detay var. Protuned yazıyor. <laughs> Belki oradan anlarsa anlar bir şey çıkacağını. Bir de mesela günlük mesela 2000 devirde gittiği zaman bu araba egzoz sesi de çıkarmıyor öyle. Ama oturduğun zaman çat pat başlıyor.
Çat pat başlıyor.
İşler değişiyor bir anda.
Bir de o kadar mesela şu an bir 15 dakikalık bir çekim süreci oldu yani. Kafalar bizim de böyle seke seke gitmiyoruz yani.
Yok abi ya, dip bastığın zaman bu arabayı böyle böyle giderdik yani, ben söyleyeyim sana.
Başlıyor.
Ama bu haliyle abi ben gazlıyorum bu arabayı, hiç inkar etmeyeyim. Rolling'de koşuyorum. Kendi kalemlerinde olur, başka markalarda olur. Yani en ideal abi.
Şu an en ideali.
Yanlamaya da geliyor, gazlamaya da geliyor.
Bostanlı'ya çıkıyorsun abi, süzülürken de güzel duruyor şimdi.
Çapraz da geçmiyorsun buraya.
Çapraz da geçmiyorsun abi, dümdüz geç. Ya çok böyle yüksek bir şey olmadığı sürece dümdüz geç. Bir sıkıntı yok. Ya o açıdan güzel. Ben memnunum yani.
Frenlerde sadece diskte upgrade yaptın herhalde. Delikte.
Balatalar orijinal aynen. Balatalar orijinal. Arabayı aldığımda frene bastığım gibi böyle zangır zangır titriyorduk. O da yamuluyor zaten. Arabaya adam gazlıyor, 200 km yol geliyor, sokuyor yıkamaya.
Sonra yıkamaya gidiyor.
Basıyor tazikli suyu, böyle yamuluyor. Ondan sonra biz dedik almışken böyle farklı bir şey olsun, görüntüsü de olsun. Delikli disk aldık bu arabaya. 4 tane.
Bu
Balataları orijinal. Fren performansında ya bu güçlerde yeterli.
yetiyor mu bu güçlerde?
Ya bu arabaya yeterli. Ama zaten araba da ağır. Birazcık da zor oluyor durması. Ama bu güçte yeterli. Atıyorum mesela zaten bu araba N20 B20 olsaydı, daha güçlü olsaydı o zaman belki bir fren upgrade'i gerekirdi. Zaten bizim ülkede kimse yapmıyor bunları. Fren diyor, boş ver abi diyor frene.
O en son tercih edilen. Gitsin de durduğunu artık düşünürüz sonra.
Aynen. 3'e kadar araba sarsın yeter bize.
<laughs>
Adamın derdi o.
Merak edilen noktadan belki de bu N20'nin kronik sorunları var mı? Yaşadığın noktalar oldu mu?
Kronik sorunları var bu arabanın. Ama şunu söyleyeyim arkadaşlar. 3.16, 3.20 onlarla aynı motor değil.
Bu N13 gibi
Yani aynısı değil. Yani XD 1.6 170 beygir. Aa, 0-100 performansları aynı sanıyorsanız değil. Birisi N13 B16 F30'lardaki. Bu N20 B16. Kronik olarak onun kadar problemli değil. Yani ben N13'te sadece sanayi yakınında gazlıyordum. Korkuyordum çünkü. <laughs> Bunda öyle bir sıkıntı yok. Bunda gazlayın, bir şey olmuyor. Bunlarda ne var abi? Lambda sensörü. O bozulabiliyor. Çok pahalı bir parça değil. Ben değiştirdiğimde 1250 lira falandı.
bunda da su haznesinde çatlamalar meydana geliyor mu N13'te gibi?
Yok, bunda olmuyor. Bunda olmuyor.
Bunu da artık çözmüşler.
Çözmüşler bunu da şükür. F30'da sürekli ayda bir alıyorduk çünkü.
Ya da damacanayla geziyordum öyle ekle ekle.
Tabii. Abi üst kapaktan çatlıyor ya. Olmaz öyle bir şey. Olmaz yani. Devir daim problemi var. Elektronik olduğu için o bozuluyor. Tamiri yok, değişiyor abi. Parça fiyatını bilmiyorum. Ben değiştirmedim. Bende bir şey olmadı.
Fiyatlar devamlı değişiyor.
Fiyatlar sürekli değişiyor. Dolar yükseliyor, euro yükseliyor. Yani onun haricinde külbütör kapak contası. N13'te de var abi. Bunda da var aynı problem. Onun haricinde yağ filtre kütüğü bunlarda patlıyor. O da değişmesi gerekiyor. Ya bunlar herkesin başına gelecek diye bir şey yok. Şans meselesi biraz da.
Ama başına gelebilir yani.
Başına gelebilir aynen yani. Oluyor böyle.
Onun dışında bir de yakıta değinebiliriz.
Yakıta değinelim. Yakıt valla ben karma tüketim söyleyeyim. Hatta açayım şuradan.
10.6.
Bu ama genelde gazlamalı.
Bunun içinde abi rolling'i var. Şehir içi gazlaması var. Trafiği var. Yanlaması da var. Yani genel 10.6. Yaksın 11 litre yaksın. Mesela atıyorum şu an sıfırlayalım, sabitleyelim. 6 litrelere falan düşer. Uzun yol için konuşuyorum ama. Şehir içi de abi 10 litre yakıyor bu araba. Yazılımlı. Ya stokları bir tık daha fazla yakıyor güç olmadığı için. Ama onun haricinde bu civarlarda yakıyor bu araba.
Bunda da yine böyle bir sorun var mı? Alt devirlerin güçsüz olmasına.
Alt devirler çok güçsüz. Yani mesela çıkacaksın abi, yanlayacaksın, tamam mı?
Güçsüz değil mi?
Gelmiyor kimse. Yok.
Basınç gelecek, devir açacak.
Basınç gelecek, devirleneceksin. Onu şey yapıyorsun. Bir de dolduruyorsun, ikiye koyuyorsun burada direkt. Dön. Ondan sonra devam. Sıkıntı yok. Ama onun haricinde hatta şöyle söyleyeyim. N13'e göre alt devirleri daha da öyle bunların. Öyle bir problemim var.
G30'larda da zaten eleştirilen noktalardan biriydi.
Yani.
Onlarda motor farklı gerçi ama bunların da alt devri farklı.
Onlar da B38 değil mi?
Aynen.
B38 güzel bir motor, güzel güçler alıyor. Hızlılar yani, bayağı hızlılar. Belki bir gün biz de alırız. Onun haricinde kronik olarak içine geçelim. Abi F30'da da vardı.
Buralar şey oluyor böyle kemirmiş gibi.
4 serisinde de var.
Kemirmişin gibi oluyor.
Yani ne diyeyim, çok kötü abi. Ciddi anlamda çok. Hele yazın mesela böyle tuttun abi, elin kapkara. O bir problemim var. Onun haricinde F10'larda
Bunlar gerçi artık Ali Baba'dan falan satılıyor değil mi?
artık satılıyor. Her yerde var. Yani gir 3. sanayiye abi de bizim böyle problemimiz var. Adam direkt geliyor takıyor. Hatta şey var ya, bazıları eve gelip takıyor.
<laughs> O eve hizmet var.
Öyle onlar da başladı artık. Onun harici F10'ların abi klima menfezleri kırılıyor. Bunların kronikleri bunlar. Yani bu kadar. Bunun iç kroniği bu. Onun haricinde kolay kolay. Abi de şu var ya. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama.
Bu kamera alıyordur.
Alıyor mu? Abi bu buraya bozuk para sıkışıyor. Bu açılmıyor, kalıyor böyle.
Kilitli kalıyor öyle.
Kilitli kalıyor. Geneli bunun bozuk. Bu da aynı şekilde. Bu da kilitli kalıyor, açılmıyor. Bizim aracımızda yok şu an. Onun haricinde.
Direksiyon farklı bize.
Aynen, sonradan hem direksiyon taktık biz. Pedal shift'leri birazcık farklı. Hissiyat olarak güzel. Yani bunun orijinal direksiyonu çok kötü. Ciddi anlamda çok kötü. Yani binmezsin arabaya. Arabadan soğursun. Tam bir yaşlı işi. M direksiyon şart.
Şu an M5 direksiyon galiba değil mi?
Yani pedal shift olarak M5, ortası M design hala. Yaparsak bunu da değiştiririz, M5 yaparız. Onun haricinde bu arabada Cobra var. 2TB kobra vites diye geçiyor. Biz sonradan taktık bunu da. Dizelin Kobrası benzinliğe uymuyor. Onu da söyleyeyim. Haberleri aynen alırken dikkat edin.
Alırken dikkat etmek lazım.
8 pim 10 pim farkları var. ID4 NBT var arabanın içinde. Ha, kronik bir de şey var. Bunların derileri çatlıyor abi. Özellikle şu kısım.
Koltuk derileri mi?
Koltuk derisi abi. Ben aldığımda yırtıktı mesela bu. Götürüyorsun, değiştiriyorsun. Usta artık çözmüş onu. Direkt orijinal birebir.
Çözmüş onlar da.
Rengi rengine yani. <laughs> Öyle bir problemim var. Onun haricinde içinde kroniği yok. Motorunda da zaten söylediğimiz gibi kronikler var. Ya baktırırsınız alırken, onun haricinde bir şey olmaz zaten.
Kanka hiçbir sekme yok, hiçbir şey yok. Rahat, relax.
Konforlu şekilde gidiyorsun.
Aynen. Sabitle böyle git Çeşme'ye. Uzun yol.
Cruise'umuz da var.
Cruise'umuz da var şükür.
F30'da çünkü genel eleştirilen noktalardan biriydi.
Aynen. Comfort alıyorum abi arabayı. Sporda patlatmaya başlıyor, gerek yok.
Bir de genelde galiba N20'lerde şey vardı. Comfort moduna gidince daha hararetli çalışıyor.
N20'de N20'yi sakin kullandığın zaman mesela Eco Pro'da gideceksin, yakıt kasacağım diyorsun ya, araba ısınıyor.
Büyük ihtimal mühendisin orada bir düşündüğü bir şey vardır ama hani korkutmasın insanları.
Büyük ihtimal vardır yani mesela aynen altın yolda gidiyorsun abi, aldın Eco Pro'yu arabayı.
Harareti artıyor.
Trafik vakti araba ısınıyor. Direkt ısınıyor yani. Ama konfor al, çık gazlı arabayla bir sıkıntı yok.
Düşüyor zora yine.
Düşüyor bak mesela şu an yağ sıcaklığı stabil. Zaten yağ soğutucusu var, o önemli bir faktör. Bu şekilde sabit. Yani 120 görmedim ben. N13'ler görüyor. N13 130, 135, 140.
İşte korkutucu yerlere geliyor.
Korkutucu aynen. Ben çok korkuyordum, açık ne söyleyeyim yani. Yapayım mı?
Çatara patara gösterelim mi?
Gösterelim ya. O da dünden razı. Isındı artık.
Tek tık böyle.
Isındı.
Efendi patlatma.
Aa, konforttaymış araba.
Bu da böyle.
Bu da böyle. Otobanda yapılır.
Darbukaya geçiyor.
Aynen, direkt başlıyor. Bak devam.
Bu bir zaman sonra işte artık kulak yoruyordur ama.
Ya şehir içinde biz ilk yaptığımızda ben eve gidiyorum.
Heves dönemi bittikten sonra böyle
Sürekli böyleyim. Basıyorum, çekiyorum, basıyorum, çekiyorum. Ya dedim ne güzel bir şey bu. Tam dedim bizlik yani. Ama bir yerden sonra zaten yapasında kalmıyor.
yoruyor değil mi?
Yoruyor. Arabayı da yoruyor açıkçası.
Arabayı da aynen.
Yani arabayı da yorduğu için. Çünkü buji, bobin, turbo.
Hepsi neşeleniyor çünkü.
Hepsi aynen neşeleniyor ora. O yüzden gerek yok. 200 oldu.
Gayet keyifli.
Gayet yeterli ya.
Top speed olarak hiç denediniz mi? Ne kadar gidiyor?
Vallahi 2.60'ı rahatlıkla geçiyor. Ama biraz yol lazım. Mesela.
Yol bir de bugün burası çok rüzgarlı.
Evet. Bir de dolu. Frenleri de test edelim. Duruyor ya.
Onun dışında yine soruları olursa proje hakkında sana Instagram'dan da ulaşabilirler.
Tabii yazabilirler.
Aracın kendi sayfası var.
Aynen, aracın kendi hesabı da var. Callisto Grey F10 diye.
Ya da YouTube'da yorumlardan yine yardımcı oluruz.
YouTube'da aynen her türlü cevap veririz. Varsa böyle bir iş yapmak isteyen. Yani basit aslında, çok bir şey yok ama tabii ki püf noktaları var bazı şeylerde.
Onun dışında umarım hoşunuza gitmiştir.
Aynen.
Elimizden geldiğince performansını, sesini, soluğunu göstermeye çalıştık.
Ya zaten arabayı çok anlatmadık. Burak'la çekilmişti bu araba.
Aynen, detaylı F10
Aynı donanım, aynı motor, aynı setup. Yani setup derken özellik olarak. Ya bu onun yazılımlısı, birazcık da aynen biraz da modifiye yapılmış hali olarak düşünsünler.
ne kadar keyifli olduğunu
Bakalım başka araçlarda görüşürüz artık.
umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz yorum yazmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.